Erdoğan batıya açılmak istiyor. Batıya açılmanın gerekleri var. Batı ile kuracağı ilişkilerin gerekleri var ve o gerekleri yerine getirmede önünde çok ciddi bir MHP engeli Bahçeli engeli olacak. Örneğin Berat Albayrak'ın istifasının ardından dile getirdiği reform sözlerine Bahçeli destek verdi ama nasıl bir destek verdi? Oranın sınırını çizerek destek verdi. Şu şu kişiler Affedilemez, Cumhur İttifakı bozulamaz, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi bozulamaz. Bu sınırların içerisinde reform yapılabilir mi? Bu sınırların içerisinde yapılabilecek bir reform falan yok. Hele insan hakları eylem planıymış yok, hukuk devleti reformuymuş bunların yapılabilmesi mümkün değil. Bunların yapılabilmesi için çok geniş bir mutabakatı sağlamak gerekiyor ve bir anlamda bu Erdoğan'ın Bahçeli'yi bırakıp Millet İttifakı'na yönelmesi anlamına gelecek. Çok kolay bir şey olmadığını farkındayım. Ama Türkiye bir şekilde buraya doğru gidecek gibi gözüküyor bana ve bunun yolunun nasıl olacağı üzerinde çok ciddi tartışmalar olacak ve bunun olmaması için Erdoğan da aslında Mecburen ayakları oraya gitse de o kendi adımlarını engellemek için çaba sarf edecek ve bütün bu süre içerisinde bunu oldurmamak için Türkiye'deki otoriterliğin dozunun daha da artacağına pekala tanık olabiliriz.